Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bu videomuzda sizlerle birlikte son zamanların en popüler uygulamalarından olan ChatGPT üzerine çalışmalar yapacağız. ChatGPT ile Google Sheets'i birbirine bağlayacağız ve oluşturduğumuz bu entegrasyon sayesinde komutlarımızı ChatGPT'ye Google Sheets üzerinden göndererek yanıtlarımızı almaya çalışacağız. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte ChatGPT ile Google Sheets'i birbirine bağlamaya ve Google Sheets üzerinden promptlar oluşturarak sonuç almaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi ChatGPT son zamanların en popüler konularından birisi ve biz de bu programı Google Sheets üzerinde nasıl kullanabiliriz konusuna değinmeye çalışacağız. Bunun için bir Sheets eklentisinden, add-on'dan faydalanacağız. İlk olarak kullanmak istediğimiz Google Sheets'e giriş yaptık. Daha sonra Extension'a tıkladığınızda Add-on adlı bir yapı bulunuyor. Add-on içerisinde Get Add-ons kısmına tıklıyoruz. Marketplace içerisinde SheetAI App yazıyoruz arkadaşlar. Bu hem ücretli hem ücretsiz kullanılabilen bir eklenti. Karşımıza çıkan SheetAI App'i yüklüyoruz. Yükledikten sonra tekrardan Extension'a geleceğiz. Buraya şu şekilde SheetsAI adlı özellik gelecek. Launch diyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi ücretsiz olarak 5 kullanım hakkı sunuyor arkadaşlar. Eğer upgrade etmek isterseniz upgrade'e tıkladığınızda sınırsız bir kullanım hakkına da sahip olabiliyorsunuz. Bunun için aylık 8 dolarlık bir ödeme yapmanız gerekiyor. Aylık 8 dolarlık ödeme yaptığınız takdirde kendi OpenAI key'inizi kullanarak bu eklentiyi, SheetAI eklentisi Google Sheets'e bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra burada bizim OpenAI Key eklememiz, API Key eklememiz gerekecek. API Key eklemek için ChatGPT'ye kayıtlı hesabınızın olması gerekiyor. Bunun ardından ChatGPT içerisindeki platform.openai.com account API key URL'ine giriş yapıyoruz. Bunu da açıklama kısmına bırakacağım. API key'e giriş yaptıktan sonra bizleri bu şekilde bir alan karşılayacak. Create New Secret Key dediğinizde size bu şekilde bir API key verecek arkadaşlar. Bunu kopyalıyoruz ve söz konusu sheet içerisindeki Edit Key kısmına ekliyoruz.
Edit Key kısmını ekledik. Eğer siz SheetAI'yı upgrade ettiyseniz upgrade ederken söz konusu Google Sheets hesabınızda kullanacağınız Gmail ile buraya verdiğiniz Gmail'in aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde bağlantı kurulamayacaktır. Sizin desteğe yazıp bu bağlantıyı tekrar hayata geçirmeniz gerekecektir. Gördüğünüz gibi şu an bir bağlantı kuruldu. Benim 5 kullanım hakkım bana tanımlandı. Yüklememizi yaptık. Daha sonra buraya gelip eşittir SheetAI yazar isek tırnak içerisinde istediğimiz promptu yazabiliriz. Bu sayede gidip Google Sheets bağlantısı sayesinde ChatGPT'den benim sorduğum promptun karşılığını getirecek arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tabii ki de bu tek tek yazılıp otomatize edilebilecek bir süreç değil. Bunun için şu yöntemi de izlemeniz mümkün. Örneğin buraya product adını verelim. Buraya da description adını verelim arkadaşlar. Buraya birkaç product adı yazalım. Buraya bir bileşen daha oluşturalım. Şimdi bu formüllerimizi birleştireceğiz. Şu şekilde yapalım. iPhone 13'te diyebiliriz. Hemen birleştir diyorum. Daha sonra istediğim prompt hayata geçmiş oldu. Promptumu ChatGPT'ye göndermek adına hemen eşittir SheetAI yazıyorum. Söz konusu promptumun bulunduğu hücreyi seçiyorum ve daha sonra çoğaltıyorum arkadaşlar. Bu sayede Tek bir işlem ile ChatGPT'den çok sayıda fazla soru gerçekleştirebileceğim ve hepsini Google Sheets içerisine aktarabileceğim. Bunu product description yazmak, keyword analizleri, konu hakkında analizler oluşturmak adına ya da istediğiniz her türlü promptu hayata geçirmek adına Google Sheets üzerine kullanabilirsiniz. Kullanım ücreti ise dediğimiz gibi 8 dolarlık bir eklenti ücreti bulunuyor. Ayrıca Account API key'inizi kullanırken burada pricing incelediğimiz zaman 1000 tokenlık bir çıktı, yani 750 kelimelik bir çıktı 0.0.2 cent olarak karşımıza çıkıyor. O nedenle buradaki kullanım miktarları çok cüzi olacaktır ve sizlere herhangi bir ekstra şaşırtıcı ücret çıkartmayacaktır arkadaşlar. Eğer sizler de Google Sheets üzerinde ChatGPT kullanmak ve dijital pazarlama çalışmanızı daha efektif hale getirmek isterseniz Sheet API app'i kullanmanızı ve OpenAI'den aldığınız API key'i bu eklentiye bağlayarak çalışmalarınızı bu şekilde otomatize etmenizi sizlere tavsiye edebilirim. Gayet efektif sonuçlar ürettiğini sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Google Sheets üzerine ChatGPT'yi nasıl bağlayabiliriz konusuna değinmeye çalıştık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımızda yer alan Google Search Console, Google Analytics, Google Data Studio, Tag Manager gibi eğitim serilerimize de göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.